Welcome to Tabata. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go! Round one. 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, go! Round two. 5, 4, 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, go! Round three. 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, go! Round four. 3, 2, 1, stop. Halfway. 3, 2, 1, go! Round five. 5, 4, 3, 2, 1, stop. 5, 4, 3, 2, 1, go! Round six. 3, 2, 1, stop. 3, 2, 1, go!
Round 7. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Last one. 3, 2, 1, go. Round 8. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Arkadaşlar gördüğünüz Tabata Workout. Spotify'a, YouTube'a veya Apple Music fark etmez. Tabata Songs yazıyorsunuz. Beğendiğiniz şarkıyı açıyorsunuz. Ben Rocky dinliyorum. Beni en çok yükselten olduğu için. Açıyorsunuz 4 dakikalık 20 saniye antrenman, 10 saniye dinlenme şeklinde bölünüyor. Müzik kendisi ayarlıyor. İstediğiniz şarkıyı açıyorsunuz. Bu antrenmanı yapıyorsunuz. 8 tane hareket var. Kendi öğrencilerimden en az 4 tur bekliyorum. Diğer arkadaşlar da kendi seviyelerine göre istedikleri kadar tekrar edebilirler bu turu. Yani toplamda 16-20 dakika. Başlangıçta da ufak bir esneme, dinamik esneme yapın tabii ki. En sonunda da soğuma yapın ve antrenmanı bitirin. Ben bu antrenmanı ne zaman yapıyorum? Genelde aç karnına yapıyorum. Yani sabah kahvaltı yapmadan. Şu an gerçi saat öğlen oldu artık ama sadece bir kahve içtim uyandığımda. Onun dışında başka bir şey yiyip içmedim. Böylece yağ yakma potansiyelimi de artırmış oluyorum. Çünkü kaslardaki glikojen depoları boş olduğu için vücut yağ yakma ihtiyacı duyuyor. Güzel bir antrenman. Aşırı da eğlenceli açıkçası. Herkese kolay gelsin. Bu arada söylemeyi unuttum. Her turun arasında bir dakika dinlenin. Aşırı uzatmayın. Bir dakika yeterli. Daha sonra hemen diğer tura başlayın. En sonunda da kalp ritmi çok yüksek olacağı için birkaç dakika olduğunuz yerde yürüyün. Yürüyemiyorsanız şöyle göstereyim. Aynadan görüyorsunuz değil mi? Yürüyecek alanınız yoksa olduğunuz yerden bu şekilde biraz vücudunuzun kalp ritmini düşürmesine izin verin. En sonunda da kesinlikle bir stretching yapın. Tekrardan kolay gelsin. Görüşmek üzere.